Lysol dezenfektan sprey, virüs ve bakterilerin %99.9'unu öldürmek için nerede ve nasıl kullanılmalıdır? Mikroplara karşı maksimum etki sağlamak için ışık düğmeleri, kapı kolları, mutfak tezgahları, buzdolabı ve mikrodalga tutma yerleri gibi sık dokunulan yüzeyleri dezenfekte edin. Kutuyu yüzeyden 15-20 cm uzakta tutarak yüzey tamamen kaplanana kadar 3-4 saniye spreyleyin. Uygulama sonrası yüzeyleri 15 dakika kendiliğinden kurumaya bırakın. Dışarıdan evinize mikrop taşıyabilecek ayakkabı, sırt çantası, mont ve paket gibi eşyalara uygulayın. Ayrıca kanepeler, yastıklar ve şilteler gibi yumuşak yüzeylerde kullanın. Kumaş yüzey uygulama sonrası 15 dakika kendiliğinden kurumaya bırakılmalıdır. Lysol, hastalığa sebep olan virüs ve bakterileri öldürür. Bilim insanlarıyla geliştirilen Lysol, sevdiklerinizi korumak için şimdi Türkiye'de.